Merhaba, ben Teoloji Üniversitesi kurucusu Profesör Doktor İsmail Yetiş. Bugün size çok az kişinin bildiği bir meslek fırsatını anlatacağım. Federal Almanya hükümetinin açıklamasına göre her sene 1500 yeni Islamische Seelsorge uzmanına ihtiyaç duyulmakta. Bu yeni meslek dalında siz de uzman olmak ister misiniz? İster kendi praksisinizi veya büronuzu açın, ister hastane, hapishane, yaşlı bakım yurtları ve benzeri yerlerde işe girerek Müslümanlara danışmanlık yapın. Ön şart veya Almanca bilme zorunluluğu yok. Diploma mecburiyeti yok. Tüm dersler online ve Türkçe. Tüm sınavlar da Türkçe. Akademiden mezun olanlar üniversite onaylı Diplom Seelsorge ünvanını kullanabileceklerdir. Akademinin her mezunu Almanca diploma yanında Seelsorge Ausweis'ı da, yani kimliği de alacaklardır. Seelsorge Akademisi'ne kaydolanlara tamamen ücretsiz, sertifikalı online psikolojik danışmanlık dersleri de verilecektir. Fırsatı kaçırmayın ve ücretsiz psikolojik danışman olma fırsatını da elde edin.